Şiddetli bir ceza gerekiyor. Hırsızlık cezasından daha şiddetlidir. Onun eli kesiliyor, bu taşlanarak öldürülüyor. Evli ise eğer. Demek ki bu evlilik geçirmişse, demek ki bu daha şiddetle nefsin meylettiği bir şey. Onun için de ceza daha şiddetli. Ve bu hakikaten çocuklar için ya da bir aile için de ardır. Hani şimdi gerçi artık şeyler yavaş yavaş bozuluyor fıtratlar ama ben mesela Amerikalıların bile bazı kitaplarda bahsediyor. Şimdi Amerika'da serbest yani böyle çok yaygın zina işleri. Ama mesela baba diyor ki ya diyor adam diyor genç geliyor diyor kızımla diyor işte çıkıyor diyor işte dansa şuna buna gidiyor. Böyle gorilin eline diyor teslim ediyorum gibi geliyor. Yani çok rahatsız oluyorum diyor ama öyle bir kültür yapmışlar ki sanki normal bir şey gibi gönderiyorlar. Demek ki bu hem bütün aile için ardır böyle bir şey. Çocuk için ardır, çocuğun torunu için de ardır. Yani böyle birkaç nesil der ki ya sen zaten işte baban zina çocuğuydu, bilmem işte deden zina çocuğuydu diye. Bu çok ciddi bir ar olduğu için Allah Teala da buna da <coughs> şiddetli bir ceza vermiştir. Şimdi yol kesenin zaten <coughs> el ayak çapraz kes, yol kesip de zorla mal alanın el ayak çapraz kesilmesine, yani hırsızlık için söylenen onun için de söylenebilir. Bir emniyet sağlanması içindir bu. İşte öldürülüp de asılması, böyle eşkıya yol kesip de adam öldürüyorsa da içki içene verilen bir ceza vardır. Bunlar sünnet iledir, celdedir. Yani 40 celde vurulmasıdır. Yalan yere birine zina iftira edene 80 celde vurulur. Onun şahitliği kabul edilmez sonra. Bu da gene yani o kısma çok fazla itiraz olmuyor. Çünkü insanlar yani durup dururken yani başka birine dese ki işte şundan zina, yani biri dese ki ben bu zina yaptığını gördüm, şahit getirmesi gerekir. 4 şahit. 4 şahit getiremezse celde vurulur. Bu da hani işte insanların namusuna iftira olunmasın diye buna ben böyle ara ara şeyde gördüm. Böyle sebep düşüp de gazetelerde yazıldığını gördüm. Mesela Hürriyet'te filan bile, yani Hürriyet gazetesinde filan bile fazla bir itiraz eden olmadı bu işe. Evet, <coughs> şer'i cezaların illaki hikmeti var. Hani İnsan, biz aklımıza bir şey söyleriz, söyleyemeyiz. İkna edici olur olmaz. Ama Allah Teala emretmiştir ve Allah insanların nefsini insanlardan <clears throat> kendinden dahi daha iyi bilir. Nefsin ne vesvese verdiğini bilir, neyin yola getireceğini bilir. Ama Allah bu emniyetleri ki akıl emniyeti içki ve uyuşturucu şeyler yasaktır. Ha şimdi mesela diyorlar ki içki serbest ama uyuşturucu yasak. Kullanmak da yasak. Şimdi adam diyor ki adam içki içecek, sana ne ya diyor. Kendisi içiyor. Ne hakla karışırsın? Ama uyuşturucu yasak. Onu da kendi içiyor adam. Onu niye yasaklıyorsun? O yasak, o serbest. Allah aklı gideren her şeyi yasaklıyor. Ve içki zaten işte trafik kazalarının bayağı büyük bir çoğunluğu içki sebebiyle oluyor. Cinayetlerin, ırza tecavüzlerin birçok şeyde içki bir temel sebep. Yani içki bir günah kaynağı, aklı giderdiği için Allah uyuşturucuya izin vermediği gibi içkiye de izin vermiyor. Aklın muhafaza edilmesi lazım için içki ve uyuşturucu yasak. Neslin muhafaza edilmesi için zina yasak, yaklaşmamak dahi gerekiyor. Malın muhafazası için hırsızın eli kesiliyor. Canın muhafazası için katil kısas ediliyor. Yaralamalarda da kısas yapılıyor. Dinin muhafazası için de cihat ve irtidat, yani dinden dönenlere verilen ceza var. Onu zaten şu anda kimsenin uygulayacak hali yok, bir tartışılmıyordu ama cihat ve mürtetlere verilen ceza, o da bir başka konu. Yani onun için böyle uzun bir sohbet açmak gerekiyor. Beş şeyin muhafazası için Allah Teala beş cerrahi işlem koymuştur. Bununla toplumun, bunlar artık kanserli uzuvdur bu işleri yapanlar ve o kanserde cerrahi ile tedavi edilir. Nasıl ki bir adam dese ki, ha şimdi bu uygulamaya baksanız işte şey gibi, yani sadece ilaç tedavisi biliyor. Bir tane ilacı var. Ne olsa onu uyguluyor. Sanki bu çok makulmüş gibi. Adam hırsızlık ediyor, ceza. Yol kesiyor, gasp ediyor. Gene hapis. Hırsıza hapis. Katil adam öldürüyor, gene hapis.
Irza tasaddi, yani işte tecavüzcü adam, ona da hapis. Adam şimdi böyle ara ara çıkıyor ya, küçük bir çocuğu yakalıyor, işte götürüyor, tecavüz ediyor, sonra boğup öldürüyor, ona da hapis. Şimdi bu yani makul, adil ama Allah'ın verdiği cezaları beğenmiyor millet. Yani çok şiddetli diye ama kendi yakınlı olunca hele bir verin halledeyim. Demek ki bunların Allah'ın hükmüne razı olursak eğer bu suçlar memlekette çok azalır. Cinayet için deniyor ki yıllık 1100 civarı cinayet işleniyor memlekette. Bunlar çok azalır. Bir kısmı namus suçudur denir. Şimdi onu da böyle ayıp hale getirdiler. Namus suçuna cezayı tabii ki İslam devleti verecek ama bir ara bu Güneydoğu tarafında, Diyarbakır'da mı bir yerde konuşuyorlar gençlerle. Diyorlar ki işte sen evlendin, hanımın işte seni aldattı, ne yaparsın? Öldürürüm diyor genç. Şimdi diyorlar ki ya bak ne kadar kötü bir şey. Yani ne olacak sanki aldatsın, ne yapalım, medeniyet icabı mı diyecek. Yani hiç böyle insanlarda haysiyet, gayret kalmasın istiyorlar. Ama işte bedenimin sahibiyim muhabbeti çıkmış şimdi. Yani nasıl olacak? Bedenin sahibi misin? Hani evlendin, istemediğin biriyle evlenme. İslam böyle bir şeye zorlama yoktur. Yani istemediğin biriyle evlenmezsin. Evlisin, memnun değilsin, boşan. Kiminle istiyorsan ondan evlen. O da seninle evlenmek istiyorsa ama gayrimeşru bir şekilde bir hayat yaşayamazsın ben bedenimin sahibiyim diye. O zaman İslam devleti cezanı verir. Hatta bir başka şey var bu, ben bedenimin sahibiyim muhabbetinde. Şimdi o konuyu aslında tam büyük bir program yapacağım inşallah. Kürtaj mevzu. İnsanlar bir başka, hatta kendi yavrusunu basbayağı böyle parçalayarak öldürüyor. Şu anda Türkiye'de her yıl şöyle görmüştüm ben, 60 bin gibi ortalama devlet kurumlarında, devlet hastanelerinde kayıtlı 60 bin civarında kürtaj oluyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı 59 bin, 60 bin, 61 bin, 63 bin gibi 60 bin.
Doktorlara diyorlar ki ne kadar oluyordur? Diyorlar ki özel hastanelerde kayda geçmeyen de çok var. İşte muhtemelen 150 ile 300 bin arası rakam söyleniyor. Bu kadar da kayda geçmeyen, devlette 60 bin kayıtlı, bu kadar da onun dışında olmalı diyorlar. 150 ile 300 bin kürtaj. Bütün dünyada da her yıl 46 milyon çocuk kürtaj ediliyor. Kürtaj nedir? Bu kürtaj konusunu inşallah anlatacağım. Ben bir şey anlatayım. 1980'lere kadar Türkiye'de kürtaj yasaktı. 83'te Evren hükümeti, işte ihtilal hükümeti, böyle yani hükümeti bırakmadan, devretmeden önce ANAP kazanmıştı o zaman seçimi. O arada kürtajı serbest bıraktı. Ben ilk talebeliğimde kürtaj yasaktı. Sadece anne için hayati tehlike olan bir şeyde kürtaj yapılabiliyordu. Şimdi biz de bir kürtaja girdik. Böyle tıp talebesi de yani az görülen bir olay görünce çok mutlu olur. Yani böyle haber olur işte gelin bakalım işte şurada mesela katdavlaşma denir. Yani bir damar açılıp oraya, hani tansiyon çok düşüktür. Direkt serum takamazsın, bir damar açarsın, oradan daha büyük bir işlemdir katdown açma mesela. İşte biri diyor ki ben diyor cut down gördüm. Öbürü diyor ki LP gördüm diyor. Bu belden su alma denen olay. İşte kürtaj var, biz de gittik böyle heyecanla hani bir şey göreceğiz gibi. Şimdi bu kürtaj mevzunu inşallah tam bir program yapacağım. Bir kadın yatıyor. O zaman da sadece hayati, anne için hayati riski olunca kürtaj yapılabiliyordu. Yani herhalde tam kaç aylıktı bilmiyorum ama biraz ileri bir ay olmalıydı. Önce çocuk bir kese içinde bulunur, bir suyun içindedir. Amniyon sıvısı denir. O sıvının içine bir formol, yani zehirleyici bir şey veriliyor ki ölsün çocuk diye. Hatta hoca demişti ki ya böyle hani şu formol vermeyi sakın unutmayın demişti. Sonra çocuk çıkar şey gibi olur demişti. Bu şeyden sonra anlatayım, bu olayı anlattıktan sonra. Şimdi biz diyoruz ki ne olacak? Bir formol veriyorsun. Çocuk ölüyor suyun içinde. Hoca bir buji denen bir demirler vardır. Böyle küçükten başlayarak bu rahim girişini genişletti o buji ile. Küret de şöyle bir çay kaşığı gibi bir şey düşünün. Bir demir ucunda bir halka var. Bir tarafı keskin halkanın. Küret böyle bir alet. Küretaj kazıma demek. Hoca küreti daldırdı kadının rahmine. Şöyle kanırttı.
Bir şey koparttı. Biz o zamana kadar mutluyuz. Bir tıbbi işlem görüyoruz diye görmediğimizde 3. sınıf filanız da yani. Böyle heyecanlıyız. Bu daldırdı küreti, çekti. Birdenbire böyle hepimizi şok eden bir şey gördük. Bir çocuk eli. Küret ele denk gelmiş, koparıp çıkarmış bir çocuk eli. Bu küreti bir daha daldırdı, bir daha kanırttı. Şöyle omuzdan. Küçük bir bebek kolu. Bir daha daldırdı, şöyle kafadan, vücuttan bir parça. Bir daha daldırdı öbür kolunu, işte gövdeyi, bacakları filan. Sonra çıkarttı böyle diziyor çocuk hani tamam oldu mu diye. Ama bu çok garip bir şey yani. Şimdi o kadar yani şöyle bir şey var insanda, bir şeyi çok işitir, ne olduğunu anlayamaz. Böyle jeton düşmesi diye bir şey var ya. Hani biz kürtaj nedir biliyoruz. Anne karnındaki çocuk parçalayıp çıkartıyorsun ama anlayamamışız aslında kürtajın ne demek olduğunu. Aa, bir baktık bir bebek. Parça parça çıkartıldı. Böyle biraz ileri bir aydı da ama böyle bir şey olamaz yani. Şimdi hoca baktı biz kötüyüz. Hoca kötü oldu. Hoca doçent o zaman. Kadın doğumcu hoca. Öf ya dedi. Ya ben dedi 30 yıldır yaparım bu kürtajı. İlk günkü kadar tiksiniyorum dedi bu işte de. O kadar nefret ediyorum hala dedi. İşte o da yani annenin hayatını kurtarmak için o dönem yapılıyordu. Yani basbaya çocuğu parçaladı, çıkarttı. Şimdi ne diyor anneler? Benim bedenim. Devlet diyor karışamaz buna ya diyor. Benim bedenim. Allah Allah, senin bedenin. O çocuk senin bedenin mi? Ya Allah böyle kanunlar koymuş yeryüzüne. İnsan nesli annelerin rahminde çocuk yaratıyor Allah. Anneler taşıyıcı. Hatta rahim, bakın rahim rahmetten gelir. Allah'ın Rahman, Rahim ismi var. Annenin o içinde çocuk taşıdığı organın adı rahimdir. Dünyada annenin yavrusuna duyduğu kadar fıtri o şiddette başka bir sevgi yoktur. Yani en çok anne yavruyu sever. Hatta hadis-i şerifte buyrulur ki Allah Teala rahmeti 100 cüzün bir cüzünü dünyaya indirdi. O bir cüz ile diyor mahlukat birbirini sever. Hatta anne diyor yavrusu memesini emerken diyor, süt emerken ayağını kaldırır yavrusuna çarpmasın diye. Yani bir at mesela ayağını kaldırır ki yavrusu çarpmasın diye. Bütün mahlukat yavrusunu sever.
Yavrusu için işte birçok hayvan böyle, mesela ben kedinin köpeğe saldırdığını gördüm yavrusunu korumak için. Böyle köpek gelmişti, kedi yavrusunu taşıyordu. Baktı bir şey yapamıyorum, burnunu burnunu böyle parçaladı, kaçtı köpek. Normalde kedi kaçar köpekten ama yavrusunu koruyor ya. Yavrusunu sevmeyen bir mahluk ben bilmiyorum. Ve rahmetin en şiddetli tecelligahı da annedir. Ve annenin çocuğu içinde taşıdığı organın adı rahimdir. Rahm, rahmetten gelir. Hatta sıla-i rahmi Allah Teala buyuruyor ki hadisi kutsi'de, işte hadiste diyor ki işte rahm diyor rahmetten yani türemiştir diyor bu isim. İşte sıla-i rahmi kesmeden ben keserim diyor Allah Teala. Yani rahmetimi keserim. Ama bakıyorsun anne o Allah'ın içine koyduğu o fıtri sevgi olmasın gereğine rağmen anne zihnen o kadar yabancılaşmış ki kendine, fıtratına o kadar yabancılaşmış ki diyor ki çocuğumu aldıracağım diyor. Benim özgürlük diyor ya. Devlet ne karışır diyor benim bedenim diyor. Kürtaj istediğim gibi yaptırırım diyor. Senin bedenin bu. Başka bir çocuk, başka bir canlı. Benim rahmimde olmasaymış. Ama Allah'ın fıtrata koyduğu kanun bu. Ne hakkın var senin bir çocuğu parçalatıp öldürmeye? O zaman doğduktan sonra de ki benim çocuğum değil, ben doğurdum, parçalar keser atarım de. Rahminde de parçalayıp kesip atamazsın. Dışarıdaki